Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün da şey açıyoruz. Böyle. Açalım, durun. Telefonu sabitleyeyim bir yere. Sabitledim. Böyle. Benimki kırılmıştı, göstereyim. Durun bir saniye. Heh. Benimki kırıldı bakın. Benimkinin eskisi kırıldı. Ayağı koptu. Burası ne dedim? Biraz kaygan. Ama Vardem oyuncaktan aldı. Şunu şurada bant var. Şuradaki makasla şunu açabilsem. Şu bantı çıkardık. Yanında da bir bant var şurada. Bunu da hemen çıkarmaya çalışalım. Vardem oyuncağı ve dayıma çok teşekkürler ediyorum. Yanında parça kaldı orada. Bant parçası kaldı orada. Şuradan şu paketinin şeyini yapayım diye böyle tutuyorum buradan. Bunu da, bunu da yaptık. Sıra geldi bombastik ana.
Durun ben bunun ben bunun neydi aç, açılışını öğreneyim de geleyim. Arkadaşlar geldim. Şuradaki şeyleri açtım da geldim. Şimdi geldik en basit ama orijinal bu arada. Şuradaki şeyi de çıkartmamıştık ama benim çıkartasım geldi. Buranın da A S M R'sini yapalım. Tamam, şimdi açma zamanı. Ay şurada bant varmış, onu da açayım. Dur ben şuradan açayım ben. Şuradan açayım arkadaşlar. Durun. Açayım şuradan, dur. Ben videoyu durdurayım. Hem açtığım zaman şey yaparım. Arkadaşlar açıyorum. Böyle bir kutusu var. Ben, ben bu kutuyu saklayacağım. Geldik en iyi ama. Buradan açtım. Şimdi şurada şurada bant var tabi. Gelmeye çalışıyor. Sayın seyirci. Şimdi böyle şey. Mükemmel.
Arkadaşlar durun bir. Arkadaşlar galiba yaptım gibi. İnşallah herkesin bundan, bundan olur. Arkadaşlar durun. Durun bir. Arkadaşlar yaptım gibi. Şuradan şu bantı açtım. Bu çöp yani. Kullanma kılavuzu okunmaz. Böyle bir şey ben kullanırım. Çok az kaldı. Şimdi buradaki bantı keselim. Bunun bir tane daha aslında şeyi var. Kumandası var. O da bu. Sapasağlam. Ama bu değil ya, bu değil. Bu yenisi olan. Bu yeni. Güzeller güzeli. Diğeri de kütüphanemde gösteririm onu da video. Ha. Oh. Acıdı. Biraz.
Hem de çok çok az kaldı. Böyle U S B şarj ve batarya bu kutunun içinde. Açayım bunu da. Bakın. İnşallah sizin de olur. Neyse, güvenlik amaçlı sonra açayım. <clears throat> Bu çok az kaldı bunun açılmasına. Vallahi. Tamam. Ne var oğlum ha? Hmm. Durun ben şu şeyleri keseyim şurada. Durun. Açtım arkadaşlar. Şöyle. Ay. Fırladı. Çok güzel. Hem şey de dönüyor. Şimdi eski kumandasını getiriyorum. Durun arkadaşlar, bulmaya çalışacağım. Eskisi nerede bilmiyorum arkadaşlar ama bu yenisi. Pil lazım galiba. Ben şunu bıçakla açıp geliyorum. Arkadaşlar burada video sona erdi. Hepinize bay bay. Kendinize cici bakın. Hadi görüşürüz.